Sevgili meslektaşlarımız, biz Perde Satıcıları Haber Portalı bu kez de sizlere Kocaeli'nden merhabalar diyoruz. Efendim, hemen konumuza hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Çünkü bugün vakti çok iyi değerlendirmemiz gerektiğine inanıyorum. Hayırlı işler dileyerek Brillife Kocaeli Gölcük'te bulunan The Nest Otel'de bu kez de bir iftar yemeğiyle karşınızda değerli meslektaşlarımız. Konumuzu hepiniz anlamışsınızdır diye umuyorum ve koleksiyonların havuz ürünlerinin tanıtılacağı bu yemek Kocaelilerin ve civar illerin şerefine olacak değerli meslektaşlarımız. Bu yemekte bizzat Baydemirler Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erdoğan Baydemir kendisi bulunacak. Brillife Satış ve Pazarlama Koordinatörü Sayın Barış Teke ile siz değerli meslektaşlarını ağırlayacaklardır. Efendim, biz Perde Satıcıları Haber Portalı'na düşen ise Baydemirlerin karelerini en güzel şekilde yakalayıp sizlere yansıtmak olacaktır. Değerli meslektaşlarımız, efendim konuklarımıza geçmek istiyorum. Bugün burası konuk kaynıyor ama biz bu zamanı değerlendirmek adına hemen efendim e, konuklarımıza mikrofon uzatmak istiyoruz. Konuklarımız Adapazarı Akyazı kazasından Sayın Sennur Balcı ve kız kardeşi Binnur Tatarhan. Efendim, Sennur Balcı Moni Mefruşat'ın sahibi. Hemen Moni'nin anlamı e, nedir diye buradan başlayalım efendim. Arkasından da Sennur Hanım'ı tanıyalım. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bugün Baydemirler gruba efendim şerefler getirdiniz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Hemen Moni'den başlayalım mı? Moni ne demektir?
Biz Karadeniz kökenli olduğumuz için, e, Lazca'da boncuk anlamına geldiği için ben de bir Adapazarlı olduğuma için dedim, Lazların orada olduğu, hani çok olduğu için onu koymak istedim.
Hı hı. Hı hı.
Kısa ve
Çok güzel bir isim koymuşsunuz. Boncuk harika bir isim. Boncuk da diyebiliriz o zaman.
Nazar boncuğu anlamına geliyor aslında.
Evet. Nazarlar değmesin size diyoruz. kırk bir kere maşallah diyoruz. Efendim Kocaeli'nin plakası olan kırk bir kereyi de buraya ilave edelim. Hemen sıkıştıralım. Peki Sennur Hanım, Baydemirler Grup elinden geleni yapıyor. Adına yakışır bir şekilde fuarlardan fuarlara koşuyor. Etkinliklerden etkinliklere. Akabinde çıkarttığı ürünlerin tanıtımlarını sıcağı sıcağına yapıyor. Ramazan ayı geliyor, Ramazan iftar yemekleri veriyor. Baydemirler arı gibi çalışıyor.
Evet.
Ee, tabiri caizse. Ben Sennur Balcı'nın Baydemirler ile olan ilişkisini önce öğrenmek istiyorum. Brillife ile olan ilişkiniz nedir efendim?
Uzun yıllardan beri çalışıyoruz Brilife'la. Ürünleri çok güzel, modeller çok güzel ve e, hani perdecilik sektöründe en önde diyebiliriz.
Evet.
E, ilk önce Brilife'da modeller çıkıyor. Bakıyoruz e, gruplarıyla olsun, ucuz grubuyla olsun, pahalı grubuyla olsun her kesime hitap ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Fiyatlarda da güzel, indirimli olan dönemleri var. Onlardan yararlanıyoruz. Çok güzel, ben çok memnunum.
Peki Moni yani Boncuk Mefruşat'ta havuz ürünlerini mi efendim tüketicilere yansıtıyor?
Evet. Evet, evet, evet.
Peki ben kız kardeşinize de mikrofon uzatmak istiyorum, izninizle döneceğim size. Ee, Binnur Hanım, siz bir öğretmen olduğunuzu söylediniz ama biz seviniyoruz. Bizim mesleğimizin dışında da bizi merak etsinler istiyoruz insanlar. Gelsinler, ürünleri görsünler, e, tekstilin içine şöyle e, azıcık bulaşsınlar. Hay, ola ki meslek değiştirirsiniz, sizi de aramıza çekeriz diye de ilave etmek istiyorum.
Belli mi olur?
Önce sizi tanıyalım mı? Ne öğretmenisiniz?
Ben İngilizce öğretmeniyim.
Hı hı.
Akyazılıyım.
Evet.
Ben ürünler geldikçe ablama uğrayıp e, takip etmeye çalışıyorum. E, beni çarpan ürünlerde renk skalası.
Evet.
Yani çok fazla göze batmayan, bağırmayan renkler, soft ve her keseye ve her zevke uygun.
Hı hı. Evet. Ki Brilife'da bunlar var mevcut.
Ay, onları takip ediyor. Yani ve ben de bugün ablamdan öyle bir teklif gelince kaçırmak istemedim açıkçası.
Hı hı, özellikle.
Ona eşlik ettim, geldim.
Yani zaman zaman dediniz mi ya bırakayım şu öğretmenliği de şu tüllerin arasında bir haşır neşir.
Ee, çok haşır neşir olmak isterim ama mesleğimi çok seviyorum.
Evet, evet.
<laughs> Yani, ama şöyle e, izlemek bile hoşuma gidiyor açıkçası.
Tabii, tabii bu
Hı hı.
ama e, şu bir gerçek ki ablanız bu sektörün içerisinde bu mesleği seçmiş. Şimdi bir
Emekli olunca neden olmasın? Belli olmaz.
bekleriz efendim. Sizi aramıza bekleriz. Brilife'ın ürünlerini satmaya davet ediyorum.
Hiç hiç belli olmaz yani.
Şimdi şimdilik kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Peki kullanan bir öğretmen gözüyle, bir hanımefendi gözüyle bize Brilife'ın ürünlerini değerlendirin. Şimdi renk ıskalası dedik. O bir. Onu cebimize bir koyalım. İkincisi nedir efendim?
E, kaliteli.
Evet.
Yani e, işte ablam da söyledi, her kaliteden her keseye uygun var ama ne olursa olsun bir kere kaliteli görünüyor.
Evet. Evet.
E, dokuları güzel.
Güzel de dikildikten sonra <laughs> çok hoş oluyor yani.
Harikalar yaratıyor Brillife.
Yani <laughs> ablama bu konuda güveniyorum çünkü.
Peki efendim, önemli olan bizim bugün aramızda olmanız, bugün iftar yemeğimizi şereflendirmeniz.
Yani. Teşekkür ederim.
İzninizle ben ablanıza dönmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ayağınıza sağlık diyorum size.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sennur Hanım, şimdi Brillife'ın havuz ürünleri var. Bunu biliyoruz. Koleksiyonları var, çeşit çeşit çeşit. Hatta o kadar çok çeşitlendirdiler ki biz bu kadar çeşite bir isim koyalım dediler. Ve Brillife onu bir yerde koleksiyonu ismiyle ürünlerini tanıtmaya başladı. Onu bir yerde koleksiyonunun içerisinde adı gibi efendim on tane koleksiyon var. Baktınız mı, gördünüz mü bunları?
Çok inceleme fırsatım olmadı.
İnceleyelim birlikte.
İnceleyelim.
Mesela Brilliant Boutique duydunuz mu?
Duydum, evet.
Duydunuz.
Hı hı.
Zebra Diamond,
Evet, çok güzel.
Vega Brode Store, Birlance Force. Alanlar diyorlar ki efendim biz böyle harika bir set görmedik. Ben henüz almadım ama mağazama. Biliyorum seti. Ee, inşallah nasip olur. Belisa aksesuarları efendim e, artık bu yıl bünyelerine kattılar.
Görmedim.
Hı hı. Hani biz neden aksesuarda olmayalım dediler.
Evet.
Devler neden aksesuarda olmasın değil mi? Blackout koleksiyonu, blackout olmalı. Mağazamızda mutlaka kitapçıklar olmalı blackout'la ilgili.
Evet.
Aman aman ben her gün tül satıyorum, blackout'u ayda yılda bir satıyorum dememek lazım. Blackout artık hayatımızı bir çamaşır makinesi gibi, bir bulaşık makinesi gibi hayatımızı bize kolaylaştıran perde sistemi.
Alıştırılmalı.
Efendim gelelim avantgard koleksiyona. Avantgard mobilyalarla harikalar yarattığını düşünüyorum. Bir Life Exclusive. Efendim bu e, tüllerin kralı.
Evet.
Değil mi? <laughs> Ve Junior koleksiyon, bebek koleksiyonu, çocuk koleksiyonu.
Çok güzel. Hepsi gerçekten
Çocuklar da, çocukları da düşünmüş. Ee, Şeyna Yakma Store.
her kesimi düşünmüş.
Evet, evet, evet. Şimdi onu bir yerde bir göz attık. Aklınıza girdik mi efendim? Ne diyorsunuz? Yani buradan bir bayilik alıp gidecek misiniz? Havuz ürünleriyle devam mı? Bir Life'la devam mı? Ne diyorsunuz?
Vallahi görüşmemiz lazım. <laughs> Evet, fiyatlarda indirim yaparlarsa.
Fiyatlarda indirim yaparlarsa diyorsunuz. Hani buraya kadar gelmişken biraz daha aşağı çekerlerse diyorsunuz.
Ama <clears throat> evet, olabilir, neden olmasın.
Ve bir tiyo aldık efendim. Bugün havuz ürünlerinin genelinde, hatta hepsinde de diyebiliriz. Sizlere özel indirim var. Diyor ki Sayın Baydemir, gelin yemeğimizi yiyelim, özel indirimlerden de yararlanın, alın ürünlerinizi gidin diyor.
Evet, biliyorum.
Hangi firma sahibi bunu yapar Allah aşkına?
<laughs> Evet, <laughs> Brilliant. <laughs>
Peki efendim, şimdi meslektaşlarınıza bir seslenin. Bir Life ailesinin yanında bulunuyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Ortam çok güzel, <laughs> ürünler çok güzel. Gelip seçmeleri gerekirdi.
Değerli meslektaşlarımız, ben şahsım adına konuşuyorum, perde satıcıları adına konuşuyorum efendim. Türkiye genelini gezen bir vatandaş olarak Türkiye'nin yüzde seksen beşi Brillife ve Brillant satıyor. Mutlaka tabelalar görüyoruz.
Görmek istiyor. Zaten müşteri kapıdan içeriye girerken Brillant var mı diye soruyor bir kere. Zaten bizleri yönlendiren de müşteri.
Hı hı.
Hani biz kendi isteğimizin dışında da gelişiyor bazı şeyler. Müşteri daha kapıdan içeriye girerken Brillant ürünü var mı ya da kartelası var mı diye direkt soruyor. Biz satıcı olarak bizi zaten müşteri de zorluyor. Zaten müşteri, yani insanın Brillant, bir Life o kadar çok şey olmuş ki, işlemiş ki tek marka olarak onu biliyor. Başka bir şey bilmiyor.
Hı hı.
Brillant var mı? Evet. Biz de mecbur kalıyoruz. İmkanlarımızı zorluyoruz. Ya ürünlerini bulunduruyoruz, kartelasını bulundurmaya çalışıyoruz. İşte e, firma sahipleri de bu şey setler konusunda biraz daha indirimli davranırsa bence çok daha iyi olur. Bizim gibi ticaret yapan, ben o kadar çok büyük bir esnaf değilim ama bizim gibi küçük olan esnafları da göz önünde bulundurmaları gerekiyor.
Evet, evet.
Biz de onlar gibi büyümek istiyoruz.
Hı hı.
Biz de bir şeyler yapmak istiyoruz. Fiyatlarınızda, ürünlerde biraz daha hani indirimli olabilir. Kartele setlerinde biraz daha indirimler olabilir.
Yani kolaylıklar mı sağlasınlar?
Bize kolaylıklar sağlamasını istiyoruz. Hep büyük firmalarla tabii ki çalışılması daha kolay. Ama bizim gibi küçük e, şey grupları, grupları yani esnaf gruplarındaki olanlar bizleri de düşündüklerinde daha memnun kalacağız.
Evet. Zaten ee, Sennur Hanım sizleri düşünmüşler efendim, demişler ki Zebra Diamond'a otuz bin T L verirseniz alırsınız demişler.
Evet, şimdi fiyatlar düşük.
Çok güzel de indirimler yapmışlar.
Evet, evet.
Örnek verdim sadece efendim.
Hı hı.
Demişler ki Yakma Store'a yirmi bin T L verin, alın götürün demişler.
Evet.
Şimdi Sennur Hanım şöyle diyebilirim size. Biraz sonra yemekte Erdoğan Baydemir efendim geçti, arkada yerini aldı. Biraz sonra yemekte gidin efendim Erdoğan Baydemir'le çatır çatır pazarlığınızı yapınız <laughs> ve buradan ürünleri alarak doğru Adapazarı Akyazı'ya götürünüz.
Ben aldım ama. <laughs> Ben aldım.
Peki ne kadar ne kadar güzel, ne mutlu size.
Bir ürün, yani belirli bir şeyde ürün aldım.
Evet.
Daha önceden de almıştım.
Hı hı.
Bugün de geldiğimde de aldım.
Peki, peki efendim. Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Bize teşekkür ederiz.
Ee, size de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi yayınlar.
İki kız kardeşi burada görmek bizi mutlu etti. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Boncuk Mefruşat'a da selamlar yolluyoruz buradan. Değerli meslektaşlarımız, hemen kısacık bir özet geçelim efendim. Brillife Kocaeli Gölcük'te bulunan Dines Otel'de bir iftar yemeği ile misafirlerini ağırlayacak bu akşam. Efendim e, ürünlerde de ciddi indirimlere gidildi. Çünkü yemeğe gelen meslektaşlarımızı biz buradan Dines Otel'den eli boş göndermemeye karar verdik. Brillife ailesi olarak, ben de efendim bir Brillife ailesi ferdi olarak hepinize iyi akşamlar diliyorum, hayırlı işler diliyorum.